Yolları açık olsun ama ülkemiz
Yeni parti de kurulursa başka şeyler de olur.
yani umarım kurmaz. Yani ben fikrimi bizzat kendisine söyledim.
Öyle mi? Ne zaman? Yakın tarih.
Yani çok zaman önce, birkaç ay önce, yani 3-4 ay önce.
Ama bir ilişki, bir irtibat vardı o zaman hala 3-4 önce.
Tabii ki yani hala irtibatımız olabilir. Yani ben aklımdan geçeni Sayın İnce'ye söylemeyecek uzaklıkta birisi değilim.
Olabilir tabii, elbette.
Her zaman da söyledim.
O da sizin kampanyanıza destek vermişti, gelmişti sizin için.
Gayet tabii verecek. Cumhuriyet Halk Partiliydi, verecek tabii. O vazifesi, sorumluluğu. Aynı şekilde onun da yürüdüğü yola ben destek oldum. Tüm varlığımla, tüm birikimimle, ailemle, eşimle, dostumla ve siyasi pozisyonumla bütün Türkiye'de yaptığı her hamlede yanında olmaya gayret ettik. Tabii ki o da benim sorumluluğum, vazifem. Ama bundan sonraki yol tercihi bana göre yanlış. Umarım kurmaz ama kendi takdiridir. Umarım siyasi anlamdaki yol haritasını yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam ettirir. Elbette ki partimizin kurallarına, disiplinine uygun bir şekilde.